Ne yapıyorsunuz? Yine ben. İyi misiniz lan? Biraz oyunun sesini açalım bakalım. Yes sir. Ben bunu ayarlamayı her zaman unutuyorum. Kızmayın IQ, unutamaz mıyız? Yine Drone Swarm Simulator'ın ikinci bölümündeyiz. Yes sir. Ben 35K biriktirip diğer bölgeyi açmıştım. Full şu an orada kasılamayacağız ama biraz bakacağız. Çok zorlu bir yer ya. Evet. Biraz. Çok değil de. Bu videoyu attıktan sonra bir herhalde 20 dakika sonra falan, bilmiyorum, 15'te olabilir, 10'da olabilir. Ondan sonra yeni video tekrar atacağım. Yani bugün 4-5 video falan size yetiştireceğim. Tabi oyun yok. Videosunu çekecek. Yani benim oynamadığım oyun yok. Oynadığım neredeyse bitecek bir oyundan başlasam öyle olmaz tabi. Bu arada ne yapıyorsun derseniz şap şap ses nereden geldi? İyi. Şaka lan şaka. El çarptım. Böyle yaptım. Gerçi siz beni göremiyorsunuz ki. Facecam açmam için 100.000 abone vermeniz lazım. Facecam açtıktan sonra artı bir de kuzenimle video geliyor lan. Hadi lan şimdi. Çok gaza geldim ha. Uy, bir pet çıkmış var ya. Uf. Meme bir kavruyor musun? Şu siyah var ya arkadaki. Keşke bunlar bize saldırsaydı. Evet, kırdım ben onu. Bu ne? Acaba diğer bölgelerde de mi vardı lan böyle bir şeyler? Ha, bu bizim ağzımıza koyacak.
Bir tane robot oyunu vardı. Bunun gibi yapmışlar. Neredeyse aynısı zaten. Hayyo, süre bitmeden öldürmemiz lazım. Robot oyunundaki gibi saldırmıyor. Bu arada niye robot oyununu çekmedin diye sorarsanız ben onu neredeyse bitirmiştim çünkü. Evet, genellik bir şeyine koydum onu robotu. Benim kedim miyavlıyor. Ne oldu? Ne oldu? Hayır, seni içeri alamam. Onun zorunlu bir sebepten şu anda dışarıda bakıyoruz. Her gün camın yanında miyavlıyor. Vallahi ben de çok üzgünüm. Vicdansız demeyin bana. Yani o kadar üzgünüm ki onu şu anda dışarıda bakmak bayağı zorundayız. Bayağı zorundayız, nasıl bir cümle? Yani zorunlu. Dışarıda kalması lazım. Zaten kalması için bizim arkada böyle depo gibi, böyle mutfak gibi bir şeyimiz var arka bahçemizde. Arka bahçe zaten büyük. Orada hep yatıyor. Serin bir de. İşte orada yatıyor hep. Bazen gelip böyle miyavlıyor. Ondan sonra dışarı çekip seviyorum onu. Ne oldu Tarçın? Ya abim alamayız seni dışarı ya. Dışarı mı? Eve. Oğlum özel sebebi var. Kimseye diyemem şu anda. Hastalık değil. Ya halıya malıya hiçbir yere de sıçmadı. Kötülük falan. Aramızda bir sır. Bizim ailede. Ailede derken. Yani şeyde. Lan baştan mı bunun canı yenilendi? Ben bunu kırıp geliyorum lan. Evet, şimdi devam ki. Biraz pet açtım. Gördüğünüz gibi. Bu niye parlıyor mu arada sırada lan? Moru da var ya. Şimdi boss'u yenmeye çalışacak var. Kesin yenemeyeceğiz ama. Neyse. Hadi bakalım. Saldırın.
O galiba kesebileceğiz. Yes, aldık aldık. Hop. Sadece bu kadar para mı düştü içinden? Abi. Bırak momentum. Petlerim gitti. Lap. Hah, geri gel. Okey. Birazdan bir sonraki bölgeye geçeriz oğlum illaki. Bakayım diğer bölgelerde var mıymış böyle bosslar. <clears throat> İnşallah vardır ya. Birazcık para veriyor. Çok değil de az bir şey veriyor işte. 250k gibi. Dalın şuna. Aferin. O zaman kasılak birazcık. 2 dakika sonra gelecekmiş çünkü. <clears throat> Bizim bossçuk. Ya 2 dakika ya da orada 2 saat bir şey yazıyor. 2 minute yazıyor. Minute. Hayırdır lan, biz boss yenmiş adamız lan. Sen mi bize yan bakıyorsun lan? Döveriz lan seni. Şak şuk şuk şuk. Bu videoyu çektikten sonra biraz anime izleyip yine video çekeceğim. İyi. Video çekmek istiyorum çünkü. Sarıyor. Bu arada yine soracağım herhalde, bir önceki bölümde sordum mu hatırlamıyorum ama karakterim güzel mi? Bakın şu tipe, şu güzelliğe, mucuk öpersiniz böyle. Kaç? 675K gerek. Tamam o zaman diğer bölgeye gidiyoruz. Bölge değil lan, dünya. Burada kumlu yer var. Herhalde kum adasına gibi bir yere gideceğiz. Bakın çünkü yerde kum var. Hadi bakalım gidelim.
Aa evet. Çöle geldik. Yalnız az önce ben kum adası dedim değil mi? Kum adası aynen kum adası kanka. Ya kesinlikle kum adası bak kanka ya sen yanlış diyorsun bak. Bir dakika bölgenin boss'u gelmiş mi? Bir önceki gerçi. Ya yürüyerek bir de oraya mı gideceğiz? Ha 2 dakika bunu çevireyim bari. Ne çıkacak? %0.7'lik çıkarsa var ya coşarım. Bence o çıkmaz ya. %0.7. Ama gerçi o şansına göre değil IQ. Artık nerede durarsa sallamasın. %0.7 yazmışlar da hepsi aynı şu anda. Yani inşallah anlamışsınızdır dedim. Onunu bunu lan. Mucuk öperim ellerimizi. Bu ne? Kod yeri var burada. Okey. Tam diğer bölgenin bir boss'unu keselim. Üçüncü bölge. Yani buradaki üçüncü bölge. Anlamışsınızdır da. Anlamadıysanız ben söyleyeyim diye dedim. Uy, uy, uşağım, uy. Yes gelmiş Allah'ın veledi. Dalın bakayım. Evet yendik boss'u, yes sir. Bir dahaki bölgeye gidelim şimdi. O zaman ne yapalım? Video şimdi bitsin. Evet 12 dakika oldu çünkü. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Boş yapmayın. Boş yapanları dövüyorlar. Öyle duydum. Şakalar şaka. İsterseniz boş yapın, isterseniz dal yapın. Haydi görüşürüz la. Ne duruyorsunuz oğlum? 50 kuruş mu istiyorsunuz la?